Kadın kıyafetlerinde düğmeler neden soldadır? Erkeklerin düğmelerinin sağda bulunmasının ana sebebi insanların çoğunun günlük yaşamda sağ elinin kullanmasıdır. Bu cümle karşısında tabii ki şu soruyu soracaksınız: Kadınlar insan değil mi ki kıyafet düğmeleri solda bulunuyor? Günlük hayatta sağ elini kullanan için sağ tarafta bulunan bir düğmeyi sol tarafta yer alan iliğe geçirmek daha çok rahat ve pratiktir. Fakat kadınlarda çoğunluk olarak sağ elini kullanmasına rağmen düğmeler neden solda, ilikler sağdadır? Bu sorunun cevabı yıllar öncesine dayanan bir uygulamada yatıyor. Kıyafetler ilk üretildiği zaman düğme adında bir şey yoktu. Düğmesiz olan kıyafetlere zamanla düğme modası geldi. İlk çıktığı zamanlarda çok pahalı ve nadir bulunan bir parça olduğu için düğme çok kıymetli bir kıyafet parçasıydı. Öyle ki düğmeler sadece zengin kadınlar tarafından alınıyor ve bu kadınların bu düğmeli elbiseleri hizmetçiler tarafından zengin ev hanımlarına giydiriliyordu. Netice olarak başkası tarafından giydirilen bu kıyafetin düğmeleri giydiren hizmetçi kişiye göre sağ tarafta kaldığı için sağ elini pratik bir şekilde kullanan hizmetçi rahatlıkla hanımın elbiselerini ona giydiriyordu. Bu durumdan kaynaklı olarak dönemin terzileri nadir bulunan pahalı düğmeli kıyafetin elbiseleri dikerken düğmeler solda, ilikler sağda olacak şekilde tasarlıyordu. İşte kökenleri çok öncesine dayanan bu alışkanlık günümüzde hizmetçi kadınlarının olmamasına rağmen halen elbiselerinde görülmektedir.